Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 3. sınıf Türkçe ders kitabımızın Çocukluk Demek şiirimizin etkinliklerini, konu anlatımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz arkadaşlar. Bu hatırlatmayı sürekli yapıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Evet. Metinimizle ilgili arkadaşlar hazırlık çalışmaları var. Buradaki etkinlikleri her zaman belirttiğimiz gibi öncelikle kendiniz yapıyorsunuz arkadaşlar. Zaten sınıfta bunların etkinliklerini öğretmeninizle birlikte derslerde işliyorsunuz. Sonrasında yapamadığınız etkinlik, anlamadığınız bir nokta olduğunda videomuzdan faydalanıyorsunuz. Hazırlık çalışmaları ile başlıyoruz. Sizce çocukluk ne demektir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınıza açıklayınız demiş. Evet, çocukluk eğlenmek, öğrenmek ve geleceği düşünmeden yaşamaktır. 2. Sizi mutlu eden şeylerin listesini arkadaşlarınıza okuyunuz demiş. Kitap okumak, piknik yapmak, ailemle vakit geçirmek, arkadaşlarımla vakit geçirmek, alışveriş yapmak, futbol oynamak gibi çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Ne sizi mutlu ediyorsa buraya yazabilirsiniz. Metni vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek sesli okuyunuz demiş. Örnek bir okuma yapalım. Siz de mutlaka birkaç defa okuyunuz. Güzel güzel okumaya çalışınız. Çocukluk demek. Bir elma şekeri, bir sıcak ekmek, çocukluk demek. Bir kumandalı araba, bezden bir bebek, çocukluk demek. Uyusun da büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, verilsin emek, o zaman çocuk gelecek demek. Evet, şiirimizi okuduk. Birinci etkinliğimiz ile devam edelim arkadaşlar. Şiirden aşağıdaki görsellere uygun kelime gruplarını bulup anlamlarını tahmin ederek noktalı yerlere yazınız demiş arkadaşlar. Evet, baktığımızda sıcak ekmek, fırından yeni çıkmış ekmek anlamında kullanabiliriz arkadaşlar. Şöyle kelimelerimizi de gruplayalım. Sıcak ekmek ayrı, biraz ayrı olduğu için farklıymış gibi gözüküyor arkadaşlar. Sıcak ekmek ne demek? Fırından çıkmış, yeni çıkmış ekmek. Bez bebek, baktığımızda arkadaşlar bez bebek, bu da bezden yapılmış oyuncak bebek anlamında. Kumandalı araba ise arkadaşlar kumanda ile hareket eden oyuncak araba olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Aşağıdaki kelime grubunun anlamını tahmin ederek noktalı yerlere yazınız demiş. Tıpış tıpış yürümek, kısa adımlarla çabuk yürümek anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Yukarıdaki kelime gruplarının anlamlarını atasözleri ve deyimler sözlüğünden bulup öğreniniz. Anlamlarına uygun bir olarak birer cümlede kullanılmış demiş arkadaşlar. Ablam fırından, şöyle boşluk bırakalım arkadaşlar. Şöyle ablam fırından iki tane sıcak ekmek almış. Evet, sıcak ekmek kullanmıştık arkadaşlar. Şöyle altını çizelim. Ablamın bez bebeği hala yepyeni duruyor. Amcam bana kumandalı araba getirmiş. Evet, örneklerimizi bu şekilde çoğaltabiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayınız demiş. Şiirin birinci bölümünde çocukluk nelere benzetiliyor demiş. Çocukluk elma şekeri ve sıcak ekmeğe benzetiliyor. Şiirin ikinci bölümünde çocukluk nelere benzetiliyor? Kumandalı arabaya ve bezden bebeğe benzetiliyor.
Şiirin 3. bölümüne göre çocuk ne demektir? Çocuk gelecek demektir arkadaşlar. Şiirin 3. bölümüne göre sorularımıza baktığımızda cevaplarınız bu şekilde ise doğrudur diyoruz. 3. etkinliğimize bakalım. Şiirin konusunu ve ana duygusunu aşağıya yazınız demiş. Şiirin konusu çocukluğun ne demek olduğu, şiirin ana duygusu ise çocukluğun önemi olarak ifade edebiliriz. Şiirin içeriğine uygun farklı bir başlık belirleyerek aşağıya yazınız demiş. Çocukluk benim için şeklinde arkadaşlar bir başlık belirledik. Sizler de farklı başlıklar bulunuz. Dördüncü etkinliğe geçiş yapıyoruz. Şiirin 3. bölümünün ilk iki dizesi size bir ninniyi hatırlattı mı? Bu ninninin ezgisini mırıldanınız demiş. Evet, uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. E, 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 uyu yavrum ninni şeklinde dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek şeklinde bir ninni vardı arkadaşlar. Bunu hatırlamış olduk. Evet, aşağıdaki ninniyi özenli ve okunaklı bir şekilde noktalı yerlere yazınız demiş arkadaşlar. Tabii ki en güzel yazımızla bunları yazmaya çalışıyoruz. Böyle çıtır çıtır yazalım şöyle arkadaşlar. Böyle çıtır çıtır. Örnek iki satır yazalım. Çıtırdamazdı ocaklar. Çıtırdamazdı ocaklar. Sen olmasan mırıl mırıl ninni bilmezdi dudaklar. Sen olmasan neye yarardı oyuncaklar? Sen olmasan ve soğurdu yavrum kucaklar sen olmasan. Arif Nihat Asya. Evet, 5. etkinliğimize bakalım. Bir an önce büyüsem dediğiniz zamanlar oluyor mu? Neden? Anlatınız demiş. Konuşurken anlamlarını yeni öğrendiğiniz kelimeleri kullanınız demiş. Bir an önce büyüsem dediğim zamanlar oluyor. Çünkü tek başıma her işimi yapabilmek, tek başıma bir şeyleri başarmak istiyorum. Bundan dolayı da bir an önce büyüsem dediğim zamanlar oluyor şeklinde sorumuzu cevaplayabiliriz arkadaşlar. 6. etkinliğimize bakalım. Öğretmeninizin EBA.gov.tr adresinden dinleteceği Dünya Çocuk Günü şarkının sözlerini aşağıdan okuyarak eşlik ediniz demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Dünya Çocuk Günü. Benim gözüm küçük, senin gözün büyük. Gördüğümüz uçurtma aynı. Benim derim beyaz, senin derin siyah. Kumdaki izlerimiz aynı. Biraz aynı, biraz farklı. Dünyanın her yerinde haklarımız aynı. Senin boyun uzun, benim boyum kısa. Yaptığımız kar topu aynı. Senin evin köyde, benim evim kentte. Gördüğümüz bulutlar aynı. Biz aynı, biraz farklı. Dünyanın her yerinde haklarımız aynı. Yukarıda hangi ülkelerden çocukların görsellerinin bulunduğu hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz demiş arkadaşlar. Şöyle görseller verilmiş. Baktığımızda Evet. Ne diyebiliriz? Arap, Antarktika, Amerika, Türk, Japon, Amerika, Afrikalı ve İskoç çocuklar bulunmaktadır diye tahminlerimizi yapabiliriz. Mesela geleneksel kıyafetlerden bunları, mesela İskoçlarda etek giyme vardır. Erkeklerin etekli kıyafetleri vardır. Bunlardan yola çıkarak cevaplayabiliriz. 7. etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Tırnak işaretinin kullanıldığı yerlerle ilgili aşağıdaki açıklamaları okuyup örnek cümleleri inceleyiniz. Siz de açıklamalara uygun birer cümle yazınız demiş. Bir yazıda başkasından aktarılan yazıların başında ve sonunda kullanılır demiş. Atatürk vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır demiştir. Ne yapmış arkadaşlar? Bir başkasından aktarılan bir söz var. Nedir? Atatürk'ten aktarılan söz tırnak içinde alınmış. Öğretmenimiz derste bilgi paylaştıkça çoğalır sözünü tekrar etti. Bakın bilgi paylaştıkça çoğalır adlı bir sözü alıntı yapmış, aktarmış. Eser adlarının başında ve sonunda kullanılır. Mehmet Akif Ersoy'un tüm şiirleri Safahat adlı kitabında yer alır. Safahat adlı bir eser ne yapılmış? Tırnak içinde kullanılmış. Ben Küçük Prens kitabını okudum. Küçük Prens bir kitap, eser adı tırnak içerisinde kullanılmış arkadaşlar. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler denir. Burada vurgulanmak istenen kelime eş anlamlı. Tırnak içine alınmış. Bu derste doğa kelimesini öğrendik. Doğa kelimesi vurgulanmak istenmiş arkadaşlar. Ne yapılmış? Tırnak içine alınmış. 8. etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki metinde dairelerin içine uygun noktalama işaretlerini koyunuz demiş. O gün derse girdiğimizde hepimiz heyecan içindeydik. Evet. Burada arkadaşlar öğretmenimiz bize seramik yapmayı öğretecekti. Cümle bitmiş. Büyük harfle başlamış. Yine cümle bitmiş. Hepimiz seramik yapmak için gerekli malzemeleri, önlüklerimizi çantalarımızdan çıkardık. Bakın ne yapmış? Bir sıralama yapmış. Eş görevli kelimeler verilmiş. Malzemeleri, önlüklerimizi çantalarımızdan çıkardık diyor. Ne yapıyoruz burada? Virgül koyuyoruz. Cümlenin sonuna da nokta koyuyoruz. Öğretmenimiz daha önce hiç seramik yapan oldu mu diye sordu. Bakın burada arkadaşlar ne diyor? Daha önce bir seramik yapan oldu mu diye sordu. Burada ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Öğretmenimizden aktarılan bir söz var. Bakın buraya ne yapmamız gerekiyor? Tırnak içine alıp diye sordu noktamızı koymamız gerekiyor. Bakın daha önce hiç seramik yapan oldu mu? Bu cümle zaten bir soru cümlesi. Soru işaretini koydum ve bu cümle öğretmenimizden aktarıldığı için de tırnak içine aldım. Cümlenin sonuna da nokta koydum. Buğra hemen söz alarak öğretmenim ben seramik kursuna gittim dedi. Buğra'nın sözü de ne yapılmış arkadaşlar? Aktarılmış. O da ne yapılacak arkadaşlar? Öğretmenim ben seramik kursuna gittim.
Evet, nokta, şöyle tırnak içine aldım dedi nokta. Burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Virgül koyuyoruz. Öğretmeniniz bu duruma sevinerek o zaman bana yardımcı olur musun Buğra diyerek onu yanına çağırdı. Bakın burada arkadaşlar sevinerek yine aynı şekilde tırnak, yardımcı olur musun Buğra soru işareti, tırnak işareti arkadaş diyerek onu yanına çağırdı nokta. Hep başkasından aktarılan konuşma cümleleri var arkadaşlar. Bunları ne yapıyoruz? Bunları tırnak içinde kullanıyoruz. Öğretmenimiz açıkladı, Buğra uyguladı. Biz de dikkatle dinledik. Öğretmenimiz açıkladı nokta. Buğra uyguladı nokta virgül. Biz de dikkatle dinledik. Bu uyguladı. Biz de dikkatle dinledik nokta. Arkadaşlar burada da iki tane eş görevli cümle kullanmış. Buğra uyguladı. Biz de dikkatle dinledik. Hatta burada şurada da virgül kullanabiliriz arkadaşlar. Eş görevli cümleler diyebiliriz. Öğretmenimiz açıkladı, virgül, Buğra uyguladı, virgül, biz de dikkatle dinledik şeklinde etkinliğimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet, sayfa 247 ile devam ettik. 248'deyiz. 9. etkinlik. Aşağıdaki hikayeyi hayal gücünüzle kullanarak tamamlayınız. Hikayenin içeriğine uygun bir başlık yazmayı unutmayınız demiş. Hikayenizi olayların oluş sırasına göre okunaklı ve özelliğini yazınız demiş. Şu şekilde tamamladık arkadaşlar. Sürpriz misafirler. Aslı ve arkadaşları sahaya yaklaştıklarından gördükleri karşısında çok şaşırdılar. Voleybol sahasında bir grup kedi oyun oynuyordu. Top yerde yuvarlanmıştı ve yavru kediler onunla zıplayarak eğleniyordu. Aslı önce biraz şaşırdı ama ondan sonra gülümsedi. Baksana, topu bizden önce onlar bulmuş dedi. Arkadaşları da gülmeye başladı. Kimse kedileri korkutup kaçırmak istemedi. Hep birlikte kenara oturup kedilerin oyununu izlediler. Kediler bir süre sonra yoruldu ve gölge bir köşeye çekilip uyumaya başladılar. Aslı yavaşça topu aldı. Şimdi sıra bizde dedi. Çocuklar sahaya geçip neşeyle voleybol oynamaya başladılar. O gün Aslı hem arkadaşlarıyla oyun oynamış hem de sevimli misafirlerle tanışmanın mutluluğunu yaşamıştı. Bugünü hiç unutmadı. Evet, buradaki hikayeyi bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Yazdıklarınızı yazın ve noktalama kurallarının açısından gözden geçiriniz. Hatalarınız varsa hikayenizi düzeltip arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Sonraki derse hazırlık bölümümüz var. Sınıfa götürmek için karikatür örneklerini derleyiniz demiş. Şuradan bir örnek. Ne hoş adam bizi her gördüğünde el sallıyor demiş arkadaşlar. Pilot buradaki arkadaşın el salladığını görüyor. Karikatürümüz bu şekilde düşündürüyor bizleri, değil mi? Karikatürler düşündürmek için vardır. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuz ile etkinliklerimizi tamamlamış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.